Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine silahlı saldırı gerçekleştirilmesi sonucunda bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi ise yaralandı. Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliği kimliği açıklanmayan silahlı bir kişi tarafından saldırıya uğradı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, yerel saatle sıfır sekiz otuz sıralarında Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucunda Büyükelçiliğin güvenlik müdürünün hayatını kaybettiği, iki güvenlik görevlisinin ise saldırıyı engellerken yaralandığı bildirildi. Saldırıyı gerçekleştiren kişinin güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındığı belirtilirken, saldırıyla ilgili soruşturmanın sürdürüldüğü ve olayın detayları ile ilgili kamuoyuna ek bilgi verileceği duyuruldu. Öte yandan hain saldırının ardından Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Azerbaycan Dışişleri Bakanı Bayramov'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Alınan bilgiye göre telefon görüşmesinde Bakan Çavuşoğlu, Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine yapılan hain saldırıyı en güçlü şekilde kınadığını ve Türkiye'nin Azerbaycan'ın her daim yanında olduğunu vurguladı. Bakan Çavuşoğlu, hayatını kaybeden Büyükelçilik görevlisi için başsağlığı, yaralılara ise acil şifalar diledi.